Önceki hali Albert'i görüyorsunuz. Buradayım. Yatakları görüyorsunuz. Yerde yatan Albert'ti tabi. Çiçekleri benimkiler. Burası bölümümüzün en güzel odası. Kuşlar ve çiçekler yine benim oluyor. Abdullah hocamı görüyorsunuz.
Yavaş oynat kamerayı. Başım dönecek. Yurdumuzun eski hali. Bir saat sonra yeni.
Bir de, bir de yeni halini çekeceğiz. Akşam.
Hadi ya hocam başla ver şunu ya.
Dur, başlıyoruz dur. Hemen.
Alabilir miyim diyor. Cafer Hoca bak bunlar burada sökülüyor. Gerek yok bak. Nasıl söküyorsun bunlar? Taşın taş sökmemizin manası yok. Taşın çıkartamadıkları için sökülüyor. Tutuver İsmail Hoca, tutuver, tutuver şunu, şunu.
Recep Hocam bu arada ikinci kat hazırlığı ben yapıyorum abi. Bu kadar evet sıkışık işleriniz arasında bize böyle bir
Öyle mi?
Gece nihayet görür kibir.
sofra hazırladığınız için size öncelikle teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun abi. İnşallah sizi de bize bekliyoruz.
İnşallah.
Evet.
Bu Arası önemli değil.
İnşallah Recep Hocam diğer beş yüz arkadaşlarımız.
Kayseri'de konuşuyorsun. Biraz daha kibar yapabilirsin.
Asıl Kayseri'ye gideceği için.
Şey, çoluğumuza
Kamera kime ait?
Abi bizim işte
Dervişler nerede ya?
Dervişlerin şeyi şimdi şimdi.
Hocam?
Ben de girebilir miyim hocam?
İsmail, ona başka zaman.
Ben bir şey şey şeyin özelliğinde şey yapayım.
Cafer hocam Ama yine de yetmiyor yani.
Hadi bu çek.
Buradaki verdikleri Sadece karın tokluğu.
Hadi geç.
O yüzden
Yeter, yeter, yeter.
Merhaba.
Çocuk duruyor.
Hocam yalnız.
Ara verelim.
Kaldı ya.
Ye ye. Bana yok ye.
Soğuktan. Ne doymadınız?
Burada, burada kırk beş derece bir şey oluyor. İçeri ateş yani.
Allah'ın malını verdiği nimetleri değil mi?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah ala
Çevirme canı.
Genel kameraya çekiyorsun.
Mustafa Hocam, şimdi yarın sabah kaç?
Çekirdekleri sağ sola çekiyor. Hocam burada soracağız belli değil. Yedi de olsa da ona kadar yatar.
Ama Ahmet abi şöyle bir şey demişti bak hocam. Site, site değişecek demişti ve haftaya verirsiniz demişti.
Evet. Abiler burada yok.
Okey.
Ha.
Kurşun Mehmet üstüne,
kurşun kurşun üstüne,
kurşun Mehmet üstüne, şehit oldu senin oğlun Fatma bana üstüne. Şehit oldu senin oğlun Fatma
üstüne.
Biraz önce geldiğimiz odaların yeni hali. Bunlar gelecek haftaya belki daha da güzel görünecekler. Merhaba Albert. Düzelttin mi yatağını? Hepsini mi düzelttin böyle? Biraz daha güzel düzelt de bari arkadaşlarına sürpriz olsun. Tamam.
Bunlar daha yapılmamış hali. Arkadaşlarımız kendinden geçti.
Evet. Cafer Hocam, kamera. Çay. Çay.
Evet, dergah üyelerinin zikrini seyrediyoruz. Çay yemek.
Geldi geldi geldi. Geldi, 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 geldi. Tamam. Hayır, hayır, sakın şuraya geldi. Tamam, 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 tamam. Çay geldi.
Mesto hayranım zarı geriye.
Ver.
Nur abi seni bekliyoruz ya.
Hadi bakalım.
Gel gel.
Ver, ver, ver.
Hocam hocam biraz eğilin de. Hocam hocam çekebilirsiniz.
Şuradan
Uzaktan oluyor.
Hadi abi gel gel neredesin? Ya saat
Avcı avcı. Her yerde bakın ya.
Tamam ben sana vereceğim.
Hadi hadi hocam.
Tamam hadi beş abi. Gel beş işi yok.
Bu sefer yüz personelde beşinci kat.
Saatlerimizdeki göstergeler var ya beyaz.
Diğer, diğer kapıdan geliyorsunuz.
Öbür kapıya.
Gel öbür taraftan.
Recep abi. Recep nasıl başladınız Recep Hoca öyle?
Buyurun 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 buyurun.
Deminden beri ya.
Direkt yap, biz yapıyorum.
Murat Hoca burada mı?
Sen gel sen. Artık. Ya bu ne?
Zaten şu ortaya koyuyor ayran var.
Murat Hoca burada mı?
Yok.
Dünür.
Evet.
Fazla mı?
Ayran var var şeyin içinde var. Ya.
Türkiye'yi anlıyorsun.
Bir demli bu bak.
İbrahim abi.
Aşağıdaki misafirleri
Oo, orada da alıyor.
Yani yani.
Onlar öyle sabah sabah.
Ya ben
Ekran siyah,
Yeşil. Adam geldi.
Recep Hoca ölüyor, ölüyoruz.
Bunlar cinsel hadis yaptılar.
Ya bak ya gitmiş.
Zaten geç hadi.
Recep Hocam, hayat ne diyor biliyor musun? Bu hayır diyor, Belletmenler bakımı düzenlemiş oluyor. Bir hayır diyor. Hayır.